Yüzü kapanmaz. Benim gerçekten başaramadım. Paramı sürekli biriktireceğim, biriktireceğim diyorum ama yine paramı harcadım. Her neyse, bu sefer yazlık kıyafetler aldığım için içim acımadı çok para. Ama ayrıyeten bir de manga aldım. Sürekli manga alıyorum. Manga aşeriyorum. Ama şöyle bir şey var ki kıyafet olarak çok az kıyafet aldım. Onun dışında işte manga aldım, çorap aldım, bir de bir şey daha aldım ama bunu söylemeyeceğim. İlk önce hangisini göstersem diye düşünüyorum. İlk önce kıyafetleri göstereyim, sonra mangamı göstereyim. En son küçük ama çok hoşuma giden bir şey göstereyim. Kıyafetler dışında hepsini linkleyebilirim çünkü kıyafetleri dışarıda kendim aldım. Ama İzmir'de yaşıyorsan, belki de sen yaşıyorsun, belki de sen yaşıyorsundur. Ben sana hemen adresi atarım, konum atarım, birlikte gideriz. Tamam, şimdi sana kıyafetlerimi gösteriyorum. Ne zaman video çekmek istesem komşular dışarı çıkıyor. Şimdi sen burada bekle, ben 2 dakika salona gideceğim çünkü komşular çıktı. Bu tişörtü en son aldım ama en ilk göstermek istiyorum çünkü bu tişört çok hoşuma gitti. Ama fiyatını önce bir anda şok oldum. Ama çok beğendim. Dedim ki Ebru dedim, yemezsin içmezsin bu tişörtü giyersin. Bu tişörtü aldım. Önlüğünde şu deseni var. Desen şu şekilde. Hop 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 hop. Bu tişörtü ilk gördüğümde dedim ki wow, çok güzelmiş. Arkası dümdüz, sadece dikişi var bir tane arkada. Onun dışında bunun siyahı vardı. Ama ben dedim ki Ebru beyazını al. Neden siyahını alıyorsun? Beyaz senin sürekli dolabında siyah eşyalar var. O yüzden beyazını aldım. Kolları falan da boyutu çok güzel geldi. Uzun geldi böyle. Bir şey tişörtü dışarı bırakamıyorum. Çünkü dışarı bıraktığımda hoş durmadığını düşünüyorum. O yüzden içime sokuyorum. Ama içime soktuğumda göbüşüm belli oluyor. O yüzden genelde üstüme gömlek giyiyorum. Ama şu an giymedim. Çünkü love yourself. Sonra kendime iki tane şort aldım. Aslında birisi şort değildi. Birisi pantolondu. Onu şort yaptık. Onu bundan sonra göstereceğim. Bu şortu aldım. Bu boldu. Beli çok bol geldiği için annemle bunu daralttık. Annem benim terzi. Onu buradan pens attı iki tane. Ve paçaları bol olması çok hoşuma gitti yani. Hoş duruyor. Beyaz tişörtü bu şortla kombinlemek için aldım. Çünkü böyle çok hoş gözüktü gözüme. Ama dediğim gibi içime sokunca birazcık göbüşüm gözüküyor. Birazcık değil, bayağı göbüşüm gözüküyor. Ama yapacak bir şey yok. <laughs> Bahsettiğim pantolon artık şort oldu. Bunun pantolon halini çektim. Gelecek şimdi. O yüzden şimdi bu artık şort oldu. Bunun da beli bir tık bol. Bunu da pens atacağız. Ne zaman bilmiyorum. Bu şekilde Bu şekilde. Bu şortu da dediğim gibi üstüne uzun tişört giymek için kestim. Yani genelde bedenime göre şort bulamıyorum. Bulduğumda da beğenmiyorum. İşte en son aldığım o yeşil tişört, yeşil şort çok hoşuma gitti. Onun dışındaki şortları çok beğenmedim gibi. Ama bu şortu da sevdim. İşte üstüne dediğim gibi bu bol tişörtümü giyince hoş duruyor gibi. Belki de durmuyor, bilmiyorum. Şu an arkadan konuşuyorum çünkü. <laughs> Kıyafetlerim bu kadardı. Çünkü dolabımda yeterince yazlık tişörtüm var diye düşünüyorum. Ziyan ısraf olmasın diye de almadım daha fazla bir şey. Zaten o tişörtü hala oturdu içime. Ama neyse ki çok giyiyorum o tişörtü <laughs> artık. Şimdi diğer şeylere. Uzun zaman sonra kendime çorap aldım ve çok mutluyum. Çünkü öyle. Ve bu sefer bilekten çorap aldım. Genelde hep uzun alıyorum ve farklı farklı giyiyorum. Bu sefer bunu şortumu aldım. Aynı yerden, Zeytin'den aldım. Bu şekilde. Bunu daha giymedim. Bunu giydim bir kere. O da pantolon giyeceğim diye. <laughs> Şortlarla genelde uzun ve farklı çoraplar giyiyorum. Susam Sokağı sanırım arkasındakiler. Tam olarak bilmiyorum. Bu şekilde arkasında şunlardan var. Bu pembe, bu lacivert. Giysi olarak 2 tane çorap, 2 tane şort, bir tane tişört aldım. Bir de yanında Ali'ye de birkaç tane tişört aldık. Onlar yıkamada. Onları da ben giyiyorum arada bir. Çünkü ablalık böyle bir şey, anlıyor musun? Kardeşinden tişört alıp giyersin. Öyle yapmıyorsan öyle yap. Ben yalnız kalmayayım. Bunu zaten vlogumu izlediysen biliyorsundur. Eğer bu kanalda beni yeni keşfettiysen bilmiyorsundur. Şimdi göreceksin. In Life albümü aldık. Yani aslında annem bunu bana hediye olarak, doğum günü hediyesi olarak aldı. Ama sonuçta bunu ilk ben kendi paramla aldım. Sonra annem bana para verdi. O yüzden ilk kendi kendime almış gibi sayılıyorum. O yüzden bunu göstermeyi çok istiyorum. In Life albümü aldım. İçine videoda çok çok fazla gösteremedim. Onu fark ettim videoyu editlerken. Ve CD'yi bir kere kullandım. Benim bilgisayarımın CD takma yeri asla yok. Oyuncu bilgisayar olduğu için. Ama ben oyuncu değilim. Ama her neyse bunu salondaki bilgisayara taktım ve dedim ki wow. <laughs> Ve şöyle çok alakasız bir detay vereceğim. Emir ve Ali'ye kardeşlerim oluyor onlar da benim. Stray Kids üyelerinin isimlerini ezberlettim. Yani hem ezberlettim hem de gösteriyorum. Bu kim diyorum, bana şıp diye söylüyorlar. Bu kim diyorum, şıp diye söylüyorlar. Emir en çok Han'ı seviyor. Ali sanırım en son Felix'i seviyordu. Tamam, bunu sadece göstermek istemiştim. Bunu almışım ama insanlar dedi ki Ebru dediler kazık yemişsin. Twitter'da daha ucuz bulabilirdin. Ama bilmiyorum, Twitter'dakilere çok güvenemedim. Olsun. Bir kere alışveriş videomda eğer hatırlıyorsan, hatırlamıyor da olabilirsin. De BKM Express'e çok kırıldığımı söylemiştim. Çünkü kitaplarımı eksik getirdiğini söylemiştim.
Bu sefer 3 kitabım da geldi. Çok mutlu oldum. Çok sevindim. Ama 2 hafta, yemin ederim şaka yapmıyorum, 2 hafta bekledim. Tedarik sürecinde dediği için 7 günde gelmesi gerekiyordu aslında. Ben 2 hafta bekledim. Olsun. Zaten bu videoda o yüzden uzadı zaten, biliyor musun? 2 hafta önce her şeyim tamamdı. Bu 2 kitabı, 3 kitabı bekledim. Çünkü Haikyuu 8 aldım ve Haikyuu 8'in kapağı mükemmel. Bayıldım. Bayıldım. Belki gelmez diye düşündüm. Çok korktum o yüzden. Ama geldi. Bakar mısın? Benim gerçekten çok hoşuma gitti ve bunu uzun süredir bekliyorduk yani. Sağ olsunlar. <laughs> Ayda yılda bir kere çıkartıyorlar. Hayır Ebru, sen anlayışlı bir insansın. Çok güzel gerçekten. Mutluyum. Ebru dedim, One Piece'e de başlamak istiyorsun. Ama neredeyse 1000 bölüm. O yüzden bilmiyorsun başlamak isteyip istemediğini. Al birinci mangasını oku dedim ve birinci mangayı aldım. Full Metal Alchemist, yani çelik simyacı, metal simyacı aldım. Bunun animesini izleyecektim ama dedim ki Ebru dedim ilk önce dedim mangasını al dedim. Mangasını beğenirsen animesini izle dedim. Çünkü genelde öyle yapıyorum. Bir de manga koleksiyonu yapıyorum yani. Yaşlanınca torunlarıma bırakırım diye. İlk önce çocuklarım olması gerekiyor. Ayrı bir konu ama olsun. Ve son olarak Titan'a Saldırı'nın ilk 10 cildi bende var. Artık var. Çok mutluyum. İlk 10 cildi olsun, tamamlansın diye 3 ve 4'ü aldım. Bu Titan'a Saldırı 3. Bu Titan'a Saldırı 4. Bir de 9 ve 10'u aldım. Onun dışında ilk 10'a kadar olan tüm ciltlerim bende artık var. Bu 9, bu da 10. Bana şu an belki kızabilirsin. Belki kızmayabilirsin. Bilmiyorum. Ama kızma, tamam mı? Lütfen. En sona bıraktığım sürpriz olarak dediğim şey ise kendime mousepad aldım. Ama nasıl bir mousepad aldım biliyor musun? Haikyuu'lu aldım. <laughs> Ben buna çok aşırı yükseldim. Aşırı heyecanlandım. Hinata ve Kageyama. Bir sürü çeşidi vardı aslında bunun. Ama ben burada mouse'u hem bunun ortasında oynatırım. Bir de bu mumların böyle güzel kokacağını bilmiyordum ama Ikea'dan 2 tane mum almıştım. Böğürtlenlisini kullanmaya başladım ve gerçekten odaya girince falan kokusu böyle burnuna çarpıyor bir anda yakınca bu mumu. Ve böyle beklemiyordum çünkü aldığım tüm mumlar genelde koku salmıyordu ve bu kokulu olması çok hoşuma gitti. Yani kokulu diye aldığım mumlar bile koku salmıyordu. Buna sevindim. Vanilyasını yakmayı bekliyorum. Ama ilk önce kitaplığımı düzelttim. Burayı da düzeltmem lazım. İnşallah bir gün onu da düzelteceğim. Bana dua eder misin lütfen? Her neyse, bu da çok güzel kokuyormuş. Bunu da 10 lira, 10 lira, 20 liraya aldım ikisini. Ikea'dan almıştım. Çok bir şey almadım ama alışveriş yaptığım için bunları, bazı şeyleri görmeyebilirdin vloglarımda. Bazı şeyleri de görmüş olabilirdin. Nereden aldım merak ediyor olabilirdin diye bir tane alışveriş videosu çekmek istedim. Seni seviyorum. Seni de seviyorum. Seni de seviyorum. Kendine iyi bakıyorsun. Çünkü kendine iyi bakmazsan güzel olmaz. Kendine iyi bak ki güzel şeyler olsun. Bu kadardı. Yanında kim varsa selam söyle. Hoşça kal. Love and goodbye. Her şey ım diyorum. Ama konuşmayı bilmiyorum. Ben konuşma özürlüsüyüm. Bahsettiğim videoysa Mikail yapma.